Selamlar arkadaşlar. BİM'in 3 Haziran aktüel ürünleri yayınlandı. 6 Haziran Cuma günü gelmesi gereken ürünler bayram nedeniyle 3. Haziran Salı günü geliyor. Hazırsanız ürünlere beraber bakalım. Kapaklı borcam 219 lira. Emsan çaydanlık 949 TL. Oyuncak ilk motorum 399 TL. Baton kek kalıbı 25 santim 159 TL. Muffin kek kalıbı altılı 159 TL. Kelepçeli kek kalıbı 22 santim 159 TL. Güveç tencere 24 santim 109 TL. Renkli bambu kapaklı sürahi 129 TL. Üçlü renkli su bardağı 139 TL. Dik kenarlı salata servis kasesi 75 TL. Bu küçük boyu. Bir büyük boyu var dik kenarlı salata kasesi. Bu da 85 TL. Dolma kapağı 21 santim 49 TL. Cam meyve desenli çerezlik çeşitleri 49 TL. Altın rimli cam vazo 229 TL. Standlı cam yağlık 750 milimlik ikili 279 TL. Soyacaklar 129 TL. Tek fiyat sebze bıçağı çeşitleri 55 TL. Cam kesme tablosu 20'ye 30 santim 139 TL. Cam baharatlık 210 milimlik 29 TL. Kızartma kevgiri 55 lira. Terlik erkek 125 TL. Polo tişört erkek 340 TL. Erkek cüzdan altın yıldız 239 TL. Soyacak 129 TL. Erkek şort 159 TL. Kemer erkek altın yıldız 149 TL. Kadın terlik 129 TL. Kadın terlik 125 TL. Kadın terlik 49 TL. Bu da kadın terlikleri 49 TL. Erkek terlik 59 TL. Erkek terlik 125 TL. Çift kişilik lastikli çarşaf 195 TL. Tek kişilik lastikli çarşaf 149 TL. Erkek terlik 59 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 199 TL. Yastık kılıfı ikili 59 TL. Koltuk örtüsü 170-210 santim 159 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 279 TL. Masa örtüsü 149 TL. Kurulama bezi 30'a 50 santim 39 TL. Bu da üçlü. Mega kutulu hurç 115 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 65 TL.
Masa örtüsü 79 TL. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyici 34 TL. Vaza kutulu hurç 99 TL. 4 bölmeli dolap düzenleyici 79 TL. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 95 TL. Mega hurç 79 TL. Maxi hurç 57 TL. Çift gözlü çekmece düzenleyici 119 TL. Duvar tipi düzenleyici 59 TL. Akordeon maxi 32 TL. Mini hurç 44 TL. Kuplu baskılı pencereli mega hurç 59 TL. Büyük dikiş kutusu 79 TL. Desenli metre 49 TL. Raf organizer 75 TL. Çantalı dikiş seti 69 TL. Kuplu baskılı midi hurç 49 TL. Demlematik 36 TL. Günlük çanta 8 TL. Tava koruma aparatı keçeli 24 TL, üçlü olanı. Oyuncak kamyon 42 santim 189 TL. Uzaktan kumandalı araba 249 TL. Çift katlı çelik termos 799 TL, 3 litre olanı. Titan robotlar 299 TL. Sesli ışıklı dönüşen robot 279 TL. Oyuncak deniz kızı bebek 69 TL. Peluş bez bebek 199 TL. Oyuncak çeşitleri 85 lira. Sevimli evim sürpriz paket 79 lira. Oyuncak bebek seti 44 TL. El pervanesi 35 TL. Oyuncak oturaklı puset 189 TL. Lisanslı 4 puzzle bir arada 69 TL. Sevimli evim sürpriz paket 79 TL. Karma oyuncak çeşitleri 59 TL. Lisanslı Eva yazı tahtası 49 TL. Büyük teker canavar arabalar 119 TL. İlk kolay boyama kitabım 42 lira. Dünya klasikler çocuk kitapları 29 TL. Valeria su bardağı üçlü 99 TL. Alya çay seti 249 TL. Duo kapaklı saklama kabı 39 TL. Valeria su bardağı 89 TL üçlü. Poşet sepeti 32 TL.
Kapı arkası askılık 129 TL. Kaydırmaz askı seti dörtlü 49 TL. 15 bölmeli organizer 55 TL. Emaye kızartma tenceresi Ensan 4 litrelik 549 TL. Üçlü oval saklama kabı 139 TL. Kilitli saklama kabı 59 TL. Dekoratif kaşık seti altılı 25 TL. Erzak kabı küçük boy 21 TL, orta boy 32 TL, büyük boy 39 TL. Mutfak gereçleri 129 TL. Manuel su pompası 59 TL. Metal askılı ayaklı meyvelik 159 TL. Sarımsak ezici 39 TL. Dekoratif çay tabağı altılı 35 TL. Meyve figürlü pipet bardak 29 TL. Dikdörtgen organizer 159 TL. Sıcak soğuk taşıma çantası 99 TL. Hazneli spreyli cam silici 119 TL. Tek fiyat plastik ürünler Hobby Life 25 TL. Dörtlü uzun saklama kabı 89 TL. El mikseri 799 TL. Arzum Türk kahve makinesi 1290 TL. Kablosuz şarjlı sprey mop 1990 TL. Saç kurutma makinesi 799 TL. Klima 22.990 TL. Dikey şarjlı sürpriz Philips 8990 TL. Kumtel fırın 70 litre 2750 TL. Elektrikli tek gözlü ocak 739 TL. Kamera lens koruyucu aksesuar 99 TL. Akıllı saat kordonu 149 TL. Katlanır kalın teker bisiklet elektrikli 19.990 TL. Toz torbasız elektrikli süpürge 3290 TL. Tak çıkar ekran koruyucu 179 TL. Adaptör ve kablo koruyucu set 129 TL. Telefon kılıf süsleri 129 TL. Kablosuz mouse 579 TL. Telefon askısı 199 TL. Kulaklık kılıfı 139 TL. Telefon kılıfı 99 TL. Taşınabilir hızlı şarj cihazı 649 TL. Dönem başlıklı masaüstü telefon tutucu 75 TL. Oppo telefon 9250 TL. Kulaklık ve şarj kutusu 549 TL. Beğenip diğer videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.